Annem anlatırdı. Biz dedi Yunanistan'dan mübadel olduk. Oradan geldik, vapura bindik. Vapurdan indik, Büyükçekmece'de indik. Büyükçekmece'de indikten sonra önce Mimar Sinan'a gelmişler. Orası dolmu, dol, doluymuş. Oradan e, havale ettiler. Bizi Celaliye'ye şey yaptılar. Anladın mı? Tabii biz Celaliye'de doğduk, büyüdük. Anladın mı? Ev verdiler burada. Üç beş bir parça, birer parça tarla verdiler. O bir parçayı yaptılar. İki parça, üç parça derken anladın mı? kırk dönüm toprak yaptılar. Anladın mı? Ondan sonra bamya ektiler, bağ ektiler, efendime söyleyeyim daha neler.
Biz burada da koyunculuk yaparız. Orada da büyüklerimiz koyunculuk yapmış, inekçilik yapmış.
İlkokulu bitirdikten sonra beşe kadar okuduk. Ondan sonra nerede okuyacaksın? Gidemedik. Malum baba da öldü. Baba öldükten sonra kaldık anneye altı kardeş. Hepsini ben büyüttüm onların. Celaliye'ye girdiğin zaman hep hepsi tahta evdi, tahta. Eski ahşap evlerde sıhhat vardı, sıhhat. Anladın mı? Rutubet diye bir şey yoktu. Anladın mı?
Biz yirmi kişi otururduk. Üç oda vardı. Bir koca sofra vardı. Kim ileri otururdu o doyardı. İneklerimiz vardı, kuzularımız, koyunlarımız. Peynirler, zeytinler bol bol yerdik. Babaannemler, annemler bir börek yapardılar. Tereyağla. Köyde kimse yapamazdı, tel tel. Bamya'ya gidilince tabii börek yapılırdı, ayran yapılırdı.
Öğlen yemeğinde geliyordu işte.
Oturup dinlenirdik, onları yerdik.
Her şeyi yenir. Bir börekler yapar, bir şeyler, çörekler yapar. Allah razı olsun ondan. Papatyam benim bu, papatyamın. Bu olmasa benim halim duman. Ya biz sabah, her sabah bir kere tarhana yerdik, tarhana çorbası. Ondan sonra döndü, kibarlaştık ya. Çay, peynir, zeytin, bilmem ne. Hep <laughs> öyleye döndü sonra.
Eski düğünler çok güzel oluyordu. Önce önce e, gidip davullar tutulur. Mimar Sinan'dan özel özel davullar oradan geliyor. Damat tıraşları olurdu. Efendim, efendim bir yemek, yemek veriyordu düğün sahibi. Bakarlar ki bir adam şey düşük yapamıyor anladın mı? Hemen komşudan komşuya hemen koltuk çıkarlardı. Hemen yardım ediyorlardı.
Eski günler nerede oğlum? Biz eskiden ne oynardık, ne oynardık.
Bunların da güzel yaparlardı yani.
Geline kına yapardık. Kına herkes para atar, altın takar. Kim işte.
Evet, evet. Şarkılar söylüyorlardı mesela bu damata. Kuisna kuisre Mükerrem Efendi, tu pişkeş kalevumi, natus kalorisumi, hem nazisu na prokopsun, ki helahro na nayenon. Haydi! Ee, o zaman e, Rumca şarkıları anamızdan öğrendik. Onlar da tabii şeyden Selanik'ten göçtüler ya. Mesela Perasayna. Perasa, Perasayna kalokeri, Perasayna kana kalokeri. Ben patriotum. Benim hanımım Langazalı. Ben kandırdım onu, o da beni kandırdı. Dedim ben kaçırdım onu.
Ay güleyim ben.
Kaçırdım, vermiyorlardı. Babası vermiyordu. E, Yörükler e, patriota kız vermezlerdi. Patriotlar da Yörüklere vermezdi. Bizim iş bizim ikimizin arasında oldu. Ben tabii konuşuyordum. Ara, aracı vardı. Bunu kaçırıverdim.
O zaman da bamya ekilirdi, soğan ekilirdi. Biz giderdik.
Bağlarımız vardı, her şeyimiz vardı.
Bağlar vardı, giderdik. Tarlada soğan ekeriz, bamya ekeriz.
Güzel bamya ekerdi. Tik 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 tik. Mavinlikten başladım burada. Bir Kanarya denen araba vardı. Celaliye'ye uğrardı. Ondan sonra Kamilova'ya uğrardı. Yolcu alırdı. Oradan aşağı inerdi. Oradan sonra doğru e, Kumburgaz, Güzelce, Büyükçekmece'nin içinden geçerdi. O zaman yol, eski yol. Oradan Topkapı, Topkapı'dan Edirne Kapı, doğru Saraçhane'ye çıkardık. Saraçhane'nin oradan, üniversitenin oradan Sultanahmet'e aşağı Sirkeci'ye.
Çok kavun ekilirdi. Topatan kavunu. Hepsi şeye giderdi, hale giderdi.
Kayıklar gelirdi.
İskele vardı. Kavun şey arabalar, beygir arabalarıyla kavunlarımız doğru denizin kenarında, denizin kenarında böyle bir iskele yapmıştı. İskele dediğin yer yani bu sosyal tesisler var ya, or, oradaydı iskele. Eskiden burada bağlar vardı. Bağcılıkla geçiniyorduk. İşte buradan bağlar, üzüm zamanı babalarımız üzümleri topluyordu. Ta bütün kimisi bu Mürefte tarafına gider, kimisi e, Tekirdağ'a gider, kimisi Çorlu'ya gider, kimisi bağ olmayan yerlere çok üzüm satıyorlardı.
Abidin'in vardı. Abidin'in vardı ya.
Abidin Ağa'nın bağları çok vardı.
Üzümler kaynatırdık, pekmez yapardık.
Üzümler. Her şeyin her şeyin şeyini, özünü biz yedik burada.
Çok güzeldi, çok.
Allah razı olsun.
Şimdi hiç dünyanın ne tadı ne tuzu var.
Babalarımız, dedelerimiz. Babaannem böyle yapıyordu. Bir eğlendirmek için çocukları. Gel pitim gel, ela pitim ela. Gel pitim gel demek. Gel oğlum gel. Gel otur torunum diyor. Başlardı böyle yapma. Çim çim tulano, tulano tusigano, paidra kuzyaniro, kufenatsu grivini, grivini kaloiri, punda hila provata, kastana komata, troilikus eziti, arkula mareneti, kukuriku kaldırma böyle. Biz de bakardık böyle. <laughs> Şimdi babaannemden ne gördüysem onları torunlarıma öğrettim ben, ben de.
Komşu gelirdi sormadan bize, kapılarımız hep açıktı. Böyle kapanmazdı. Eskiden Celaliye'de hiç kimsede televizyon yoktu. Bizde vardı. Bütün herkes bize gelirdi. Bir dizi olurdu. Gelirdiler, birileri oturdu.
Komşular yani bize gelirdi.
Bu kızardı. Ben yarın işe gideceğim her gün.
Burası gibi var mı?
Aa, burası gibi var mı?
Cennet. Burası olsun, Kamilova olsun, Kumburgaz olsun.
Biz cennetiz be, cennette yaşarız.
Ya burası çok güzel. Geç güzelceye, güzelce olsun. Büyükçekmece olsun.
Omuzum çok ağrıdı, gittik sıcak sulara. Ama buradan üç dört kişi gittik.
Başladı ağlamaya bu.
Kalabalık. Ay, iki gün kaldım. Ay zannettim Celaliye kaçtı. Ama nasıl ağlarım? Nasıl bir kelime derim? Kaçalım, kaçalım ben buralarda. Durmam. Beklemedik bile haftayı. Koş, daha şeye geldim. Ay dedim, açıldı içim gözüm. Duramayız. İyi ki burada yaşarız.
İyi.
İyi ki bize şey buraya atmış Atatürk'ümüz. Ha, iyi ki bize buraya atmış.
Gazi Mustafa Kemal he, nur içinde yatsın.
Ha, nur içinde yatsın. Ya çok güzel.